Ay, ay arkadaşlar. Bu evin içinde bir şeyler dönüyor. Hadi gidelim. Korkuya hazır olun. Ay.
Bence sen yeteri kadar korkmuşsun arkadaşım.
Tamam. Hadi. Evet arkadaşlar. Hadi.
Hı?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi gelin. Arkadaşlar bir şey oldu burada.
Ay bu ne ya?
Allah'ım çok korkuyorum. Evet arkadaşlar.
Nereye gitti?
Hadi.
Dı dı dın, dı dı dın.
Ya ne yapıyorsun ya?
Dın.
Bir de bunu alıp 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 ikide bir.
Nasıl elimden aldın ya?
Allah'ım ya. Gel gel. Neyse.
Gerçekten nereye gitti bu?
Ben de anlamadım da gel. Allah'ım. Buraya gelmiş. Buraya gelmiş. Allah kapı kapandı. Ay ne
Bu ses de ne?
Allah'ım. Allah'ım. Şunu bırak. Ben yapıyordum bunu. Biliyoruz.
Ya burası ne? Ay anne. Burada ben dış sesim.
Evet, sen de sessin. Biliyoruz.
Bu bir tuzağı mı?
At, at, at sallanıyor. At, at. Ah, arkadaşlar, şimdi videoyu bir saniye kesiyorum. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben bir anda bayıldım da. Ay ne yapacağız ya bu iş? Ah, Allah'ım bir şey oluyor. Arkadaşlar, burası nasıl bir şey ya? Allah'ım o ses ne? Allah'ım çok korkuyorum. Allah'ım bana bir şey oldu. Neyse arkadaşlar, şurada bir beyaz ışık var. Ay beyaz şey var. Ne olacak? Ben çok korkuyorum.
Çarpı olmasın.
Ay, arkadaşlar çok değişik bir ses geliyor.
Ay ne kurdun ya? Burada kurt mu olur?
Allah'ım bir şey oluyor. Bana bir anda bir şey oldu.
Başla.
Arkadaşlar daha demin çok değişik bir şey oldu ya. Neyse.
Şurada bilyeler var sanki.
Aa!
Ay düştü. Bilyelerden düştü. Çok olur bu ya. Ay perde oynuyor.
Arkadaşlar ya.
Allah'ım bana bir şey oluyor ya.
Öcü.
Ben de hareket etmedi.
Öcü geldi. Evet. Bakın ay, yerde bilyeler vardı. Nereye gitti onlar?
Allah'ım hiçbir... Allah'ım bana bir şey oldu ya. Ana tekrar düştüm bu tuzağa.
Ay ben korkuyorum.
Allah'ım. Ben çok korktum.
Ay çok tatlı bir bilye tavşanlı. Bakın.
Ama o bir tuzak olabilir. O yüzden onu göstermeyeceğiz. Allah'ım. Arkadaşlar şimdilik bu videoyu sonluyorum. Çünkü
Aa, bir şey olmadı bence.
bir şey olmadı. Aa.
Bence şu koltuğa biraz otur.
Bence de azıcık oturayım.
Aa!
Bu neydi be? Burası çok kaygan.
Şurada bir kağıt mı var ya?
Aa, kağıt.
Dur okuyalım.
Ne yazıyor? Yakalandın seni. Ha ha.
Yakaladım seni.
Yakaladım seni.
Ay kuru kafa var. Ay bu ne ya?